Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün 22 Ocak Çarşamba. Kripto paralar hakkında konuşacağız. Sizin yorumlara yazmış olduğunuz coinleri okuyacağım. Onları inceleyeceğiz. Yine aralarından 3 tane seçeceğim. Onları inceleyeceğiz. Zaten değişen bir şey olmadı. Günlerdir konuşuyoruz. Yani Ethereum hakkında, Bitcoin hakkında, altcoin'ler hakkında. Dün Trump coin hakkında konuştuk. Trump coin çizdiğimiz dirence geldi. Ben de Trump coin incelemeye başladım. Artık o kadar çok soruldu ki. Böyle. Şimdi Bitcoin ve Ethereum hala aynı olduğu için onları bir daha incelemeye gerek duymuyorum. Her gün aynı şeyler olduğu için. Şimdi sizin yazmış olduğunuz coinlerden 3 tanesini seçip yorumlardan onları inceleyeceğim. Bunları inceledikten sonra Telegram kanalımda paylaşacağım. Twitter X kanalı da açtım. Oraya da atarım. Orada da paylaşımlarımızı yaparım. Beni oradan takip ederseniz, Telegram kanalıma da gelirseniz sevinirim. Telegram'ı aktif kullanmaya çalışacağım. Hani orada direkt burada yaptığım çizimleri, alım yeri, satım yeri, direnç yeri neyse onları koyup orada paylaşacağım. Sizin de kafanız rahat olur, benim de kafam rahat olur. Çünkü aynı videoyu bir daha izlemek zorunda kalmazsınız. Şimdi hemen ilk coin'imizi seçiyorum. Aralardan şöyle. İlk yazılanlardan Litecoin vardı. Litecoin yazıldı. Bayağı yazıldı. Litecoin'i inceleyelim bugün ilk olarak. Litecoin zaten ben bakmıştım. Ya buradaki coin'lere ben baktım zaten. Size sadece şimdi gösteriyorum. LTC. Evet. Günlük olarak Litecoin'i inceliyorum. Litecoin'de şu bir önceki tepedeki likiditelerin şuradaki likiditeyi alıp tekrar düşmüş. Düştüğü yerde 0.5 noktalarına düşmüş. Bu arada yorumlarda şunu yazarsanız sevinirim. Hani ben burada anlatıyorum. Bazen bana DM falan yazıyorlar. Anlamıyoruz anlattıklarından. Hani daha basit anlatır mısın diye. Eğer öyle düşünüyorsanız yorumlara yazın. Ben onun için bir eğitim serisi yapacağım burada. Hani ne nedir en baştan itibaren. Eğer isterseniz gerçekten öyle bir seri başlatacağım. Ama böyle iyi diyorsanız böyle de gidebiliriz. Sıkıntı yok. Ben şu an hani kendi düşüncelerimi anlatıyorum direkt. Anlamayanlar olabilir. Hani ben burada size hitap ettiğim için siz nasıl isterseniz o şekilde yapacağım. Şimdi Litecoin tepesini aldıktan sonra burada bir düşüş gerçekleştirmiş. O yaptığı düşüş mesela şuradaki order block var burada bir tane. Order block videomu izleyebilirsiniz. Burada bir order block var. Bu order block'u mesela altına iğneler atıp oralara takılıp tekrardan bu order block'tan yukarıya doğru yükselmiş.
Şurada da var mesela order block. Şurası da bir order block olarak geçerli. Mesela bir sonraki order bloğumuz şurası. Ama aynı yerlere denk geliyor zaten. Hani biraz daha altı. Zaten burası da Fibonacci. Yani 100'den itibaren 104'ten 94'e kadar zaten orada artık bir alım yeri olarak çıkıyor. Bu son 29 Kasım'dan bugüne olan süre zarfında 104 noktasından 93 noktasına kadar, yani 104 ile 100 arası, ondan sonrası iğneler 104 ile 100 noktası bunun destek olarak karşımıza çıkıyor Litecoin'de. Satış noktası olarak da ilk satış noktaları 124 ile bir sonraki satış noktası da 140 civarları arasında karşımıza çıkıyor. Bunları aşılması, 140'ın üzerinde mum kapatması bizi farklı bir duruma götürür. Aynı zamanda 94'ün altında kapanış yapması da bizi çok farklı durumlara götürür. Şu an bu iki aralık arasında oyalanmasını bekliyorum. Bu ne zaman ki bir tarafa kırılım gösterir, o tarafa yöneliriz. Ama şu an bu iki 140 ile 100 arasında diyeyim. 140 ile böyle 90, 140-94 arası bizim için Litecoin'de oyalanma alanı olarak karşımıza çıkıyor. Litecoin'de arkadaş şunu da yazmış. Maliyetim 121 yazmış. Ben riskinize karışamam. Ne yaptığınıza, ne sattığınıza ben asla karışamam. Elinizdeki parayı da bilmem. Sadece şunu önerebilirim. Hani 140'lara geldiği zaman belki elindekileri birazcık hani boşaltıp aşağılar beklenebilir. Hani hepsini değil, böyle %10, %5 yükselse de düşse de seni üzmeyecek miktarlarda elindeki adeti arttırabilirsin belki. Diğer türlü riskinize karışamam. Litecoin'de bu şekilde söyleyebilirim. Litecoin'i eledik. İkinci olarak Aevo'yu seçiyorum. Aevo zaten benim listemdeydi. Aevo'nun günlük olarak baktığımız zaman o da aynı şekilde Fibonacci 0600 noktasını geçememiş. Aevo da bayağı güçsüz duruyor şu an. Piyasaya göre de güçsüz duruyor. Kendine göre de güçsüz duruyor. Yani Aevo'nun bir yükseliş yapması buradan minimum 2x yapması demek. Yani Aevo'yu bu arada ben de alabilirim. Şu an Aevo bayağı düşük. Yani bu coin'in yapacağı bir hareket 2x, 3x'lik bir hareket olacak zaten. Şu Aevo aralığın altında 0.65'miş. Şu an 0.30. Düşünebiliyor musunuz? İki katından fazla düşmüş. Herhangi bir küçük bir hamleyle bu coin çok hızlı bir şekilde 0.65'lere gider. Likiditesi de var. Haftalık olarak bakmak istiyorum şu an. Yani çoğu böyle gözükebilir ama bu yeni coin olmasına rağmen böyle. Bu coin ne zaman çıktı? Mart 24. 3.5'lara 3.9'lara iğne atmış. Buradan 10x.
Eğer herhangi bir yükseliş yaşayacaksak mesela bu coin sağlam yükseliş yaşar. Şimdi bu 0.618 noktasını geçtiği anda, 0.36'yı geçtiği anda bunu takip etmek lazım. Burada bir bullish güçlenmeye gördüğü zaman bu buradan tık diye 0.50'ye atar, oradan 0.65'lere gider. Şu çizimleri kaldır bakalım. Mesela şurayı geçmesi lazım önce. Şu noktalara. 0.44'ler. Ondan önce burası. Yaptığı yüksekleri daha düşük yaptığı için güçsüz olma emaresini hala gösteriyor. Her yaptığı yüksek bir öncekinden daha düşük. Güçsüz olduğunu sürekli gösteren bir coin ama yani bir tane böyle yükseldim mi bunlarda işte meme coin'ler nasıl yapıyor? Bir anda %20, %30. Mesela AEVO'nun altyapısı da kötü bir altyapı değil sanki araştırdığıma göre. Bayağıdır bakmıyorum ama AEVO şu an listeme ekleyebileceğim coin'lerden biri. Yani bunlar artık böyle bayağı düşürmüşler. İçerideki adamın ızdırap çektiği bir yer. Onların ızdırap çektiği yerden <coughs> alabilirsek onların normal hale geldiği yerde biz sevinebiliriz. AEVO'yu listeme ekliyorum. Evet. AEVO'yu eledik. Bir sonraki coin herkesin merak ettiği bir coin var. ARB. ARB USDT. Aslında şuralardan iyi yükselmiş. Ben bunu buralarda, ben ARB'yi 0.5'lerde falan topluyordum bir ara. Yani şuraya bakar mısınız? Çıktığı yere geri gelmiş zaten. Aa, bu nasıl? Bu şillenmişti bir yere. Kim bir tane ünlü biri bunu bayağı söylüyordu. Bunun destek noktaları şuralar olabilir. Yani zaten Fibonacci 0.45 gösteriyor. Oralara gelmiş. Ötekisi de burası. Şimdi burası haftalık olduğu için haftalık olarak gidebileceği nokta herhangi bir sağlam yükselişte zaten 2 dolar noktaları. 2.02. Bunun üstü şu anlık görünmüyor. Bunların 2.02'nin üzerinde mum kapatmasına kadar 2.02 en büyük direncimiz olarak gözüküyor bu bir. 1.5'lar bir direnç. En sağlam 2, ondan sonra 1.5, 1.21'ler, ondan sonra da 0.98'ler. Direnç takibi bu şekilde. Günlüğe ineceğim.
Evet. Şu an alım noktası neresi diye sorarsanız zaten şuradaki order bloğu görüyorsanız eğer order bloğunu hiçbir şekilde ihmal etmemiş. Gelmiş, iğne atmış, gelmiş, iğne atmış, gelmiş. Hala altında bir kapanış yapmamış. 0.65 altında yapacağı kapanış bizi 0.6'ya götürür. Arası boş. Burayı koruduğu takdirde gideceği ilk yerler mesela şurada mesela şöyle bir şey var. Burayı kırdığı gibi tık şuraya gitti bence. Burada da bir likiditesi var. Geldi burayı kırdı. Burada geri kapanış yaptı. Burada nasıl gösterebiliriz onu? Hayalet çizer. Geldi. Böyle yaptı. Böyle yaptı. Şöyle yaptı. Buraya geri geldi. Mesela burada ne yapacak? Bunu kırdı mı? Şöyle. Bunu kırıp şöyle de yapabilir. Bu da olabilir. Bu bir ihtimal. Mesela bu güzel bir ihtimal. Buradan buraya gitti. Ya da geldi böyle kırdı diyelim. Geldi. Böyle yaptı. Geri <laughs> buraya bir daha gelebilir. Böyle buraya düşebilir. Bunu da yapabilir yani. Bu da olabilir. O yüzden riskimizi böyle buralarda azalıp hep düşecekmiş gibi alıp satıp geri alıp zaten buralar dip noktalar. Yani buradan düşebileceği 2x'ler yok artık. Benim tahminime göre buradan o kadar fazla düşme %20 iğneler atılabilir. Ama çok büyük bir düşüş beklemiyorum. O yüzden alıp satıp hani normalde bu çok ters. Normal bir trade için bu çok yanlış bir şey. Yani al sat al sat beklemen lazım ama şu an öyle bir durumdayız ki Trump bir şey söylüyor, o bir şey söylüyor. Manipülatif hareketler. Ethereum bir haftada 100 dolar 200 dolar inip çıkıp inip çıktı. Yani oraya bir tane bot kursaydım ben, grid bot, al sat deseydim sadece hayvan gibi para kazanırdı. Yani işte bunu aşılıyorlar kafaya. Sonra çıktığı zaman da kimseye şey yapmayacaklar. Aldırtmayacaklar diye düşünüyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi beni Telegram'dan ve şu an açacağım Twitter, X hepsini videonun altına koyacağım. Beni oralardan takip ederseniz, hani YouTube'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Herhangi bir beklentim yok. Sadece hani beğeni yapıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.